Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, rahmetiyle bütün kainatı kuşatan, bizlere sayısız nimetler veren, bizleri eşrefi mahluk olarak yaratan, bizleri mübarek Ramazan ayına kavuşturan Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ve hamdü senalar olsun. Cenab-ı Allah'ın son elçisi olan, alemlere rahmeten lil alemin olarak gönderilen, müminlere rauf ve merhametli, şefkatli olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salat ve selam olsun. Gününüz mübarek olsun değerli kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizin konusu infak hususunda olacaktır. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah müminleri, insanları yaratmış. Yarattığı bu insanlar da sınıflara ayrılmış. İnsan olarak hepsi aslında Hazreti Adem'den Tevarüs etmek üzere bir sınıf olmak üzere sosyal sınıf olarak her birisi farklı farklı sınıflara bölünmüştür. Kimisi zengin olmuş, kimisi fakir olmuş, kimisi köylü olmuş, kimisi kentli şehirli olmuş, kimisi A köylü olmuş, kimisi B köylü olmuş, kimisi fırıncı olmuş, kimisi kasap olmuş, kimisi de kuyumcu olmuş. İnsanoğlu her biri farklı farklı meslek gruplarına, farklı farklı sosyal sınıflara ayrılmıştır. Düşünün ki bir memlekette fırıncı olmasa insanlar ekmeği nereden bulup da karnını doyuracak? İşte değerli kardeşlerim, İnsanoğlu zengin ve fakir olarak da sınıflara ayrılmış. Zenginler fakirleri gözetmeli ki onlar da muhtaç olunduğu hali zenginler aracıyla, vasıtasıyla hallerini düzeltebilsinler. Şimdi hani bir söz var ya değerli kardeşlerim. Şimdi vatandaşa, kardeşimize, Müslüman kardeşimize soruyoruz ki bu malı mülkü nereden kazandın? O da diyor ki tevazu göstererek bu mal mülk benim değil, ben bunların emanetçisiyim, vekiliyim. Bunlar asıl sahibi olan Allahu Teala. İyi, güzel, hoş söz söylüyor aslında. Tam da isabetli söz söylüyor. Hani amiyane tabirle söyleyecek olur ise sözü tam on ikiden vuruyor. Ama infaka geldiği sıra veyahut da zekat vermeye geldiği sıra o ağzından çıkan o sözü bir de bakıyorsun ki abimiz, amcamız, hacı abimiz kolay bir şekilde icra edemiyor. Hani mal senin değildi, Yunus Emre'nin dediği gibi mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, al da biraz sen de oyalan. Bunu dilimize kabul ettiriyoruz ama gönlümüze nakşettiremiyorsak, gönlümüze kabul ettiremiyor isek demek ki o söz sadece söz olarak kalıyor, icraate dökülmüyor. Malın sahibi Allahu Teala ise malın sahibi diyor ki senin malında velissaili vel mahrum, senin malın benim olduğuna göre ki benim malım, Allahu Teala öyle buyurmaktadır. Hak sahipleri olan fakirin, fukaranın hakkı vardır.
Sana o gözü ben verdim, sana o eli ben verdim. Çalışma imkanlarını ben yarattım. Sana o aklı ben verdim. Karun gibi olma. Karun ne dedi? Cenab-ı Allah ona öyle bir hazine verdi ki diyorlar ki sadece hazinesinin anahtarlarını kırk tane deve taşıyordu. Ama sonunda ne dedi? Her şey kazandığım bu mal benim bileğimin hakkıdır. Aklımla ben bu malı elde ettim dedi. Sonunda Cenab-ı Allah kendisiyle beraber malını yerin dibine sokmuş oldu. Şimdi değerli kardeşlerim, vekil ne demek, asıl ne demek? Asıl ne demek? Asıl bir malın sahibi demek. Şimdi falan adam bizi vekil tuttu. Dedi ki benim yerime işte hani bu genelde şöyle Ramazan'da değil de Kurban Bayramı'nda oluyor. Falan adama veriyoruz ki şu parayı al götür, benim yerime bir kurban al. Şu emsalde, şu vasıfta, şu paraya göre bir kurban al. Asıl sahibi parayı veriyor, bizi gönderiyor. Şimdi biz o asıl sahibinin istediğinin vasıflarda hayvanı almasak, kurbanlık almasak o sahibine, asıla ihanet etmiş olur. Asıl bizi çağırır, kardeş ya sen niye bana bu kötülüğü yaptın? Ben senden şu şu malı istemiş idim, sen getirdin, bunun aksini bana sundun. Şimdi asıl sahibi Cenab-ı Allah diyor ki malınızı infak edeceksiniz. İnfak ettiğinizden dolayı da korkmayın. Yerine ben malınızı getireceğim. Bir ezan-ı Muhammediyemiz okunuyor değerli kardeşlerim. Irak-İran Savaşı'nda yaşanılmış bir hadiseyi anlatmak sureyle bir ayeti kerimeyi de mealiyle beraber okuduktan sonra inşallah sohbetimizi tamamlamış olalım. Biliyorsunuz Irak-İran Savaşı'nda Irak yerle yeksan olmuş. İnsanlar hani vatandaşımızın tabiriyle ekmeğe muhtaç olmuş. İnsanların karnı aç, hiçbir şey bulamıyorlar. Bir ablamız da eşi cephede vefat etmiş, çocuklarıyla beraber kalıyor. Çocuklar da açlıktan dolayı feryat ediyorlar. Ana yüreği bir türlü dayanamıyor çocuklarının feryadına. Ne yapayım diye kendi kendisi ne düşünüyor acaba? Bu çocuklarıma bugün aşını, ekmeğini nereden bulurum diye böyle kendi içerisinde tahayyül ederken bir de bakıyor ki sokağın verisinde bir taksi yolcusunu getirdi. Orada yolcusunu indiriyor.
Kadın kendisini topluyor, kendi kendine karar veriyor ki gidip bu taksiciye durumumu anlatacağım ve ondan para isteyeceğim veyahut da bana yardım et diye kendi içerisinde düşünmüş, karar vermiş, cesaretini toplamış, taksicinin yanına gitmiş. Demiş ki beni dilenci olarak, kadın işte taksiciye, dilenci olarak zannetme, ben dilenci değilim. Kocam böyleyken böyle cephede öldü, çocuklarım aç, feryat ediyorlar, dayanamıyorum, ağlıyorlar. Ne olursun ben de senin halini biliyorum, sen de muhakkak ki kıt kanaat geçiniyorsun. Senin halini de ben tahmin edebiliyorum. Karnımı doyuracak bana bir şeyler verebilir misin, yardım edebilir misin? Taksici de uzun zamandır taksinin lastiklerini değiştirmek için para yığıyormuş. O da hakikaten kadının dediği gibi kıt kanaat geçinen birisi. Kendi kendine düşünüyor. Acaba lastikler için bu parayı yığdığım, bu biriktirdiğim bu parayı kadına mı vereyim yoksa kendi içimde mi tutayım? Böyle kendi içerisinde alıp veriyor. Şeytan verme diye baskı yapıyor. İçindeki o vicdani ses, rahmani ses de ver diyor. Allah-u Teala onu yerine getirir, sana aynısını iade eder. Kendini topluyor, o kadına biriktirdiği parayı veriyor velhasılı kelam. Verdikten sonra ama içerisinde de bir kurt düşüyor. Ben bu parayı nereden bulacağım? Zaten kıt kanaat geçiniyorum. Savaş her tarafı perişan etmiş. İnsanların ekmek bulamıyor. Bu parayı bir daha nasıl toplayacağım diye de kendi içerisinde ah vah ederken eve gidiyor akşamleyin. Eşiyle de uzun zamandır bu lastik alma işini konuşuyorlar. Diyor ki ne yaptın? Lastikleri almak için parayı tamamladın mı? Kadına böyle geçiştiriyor. Tam bir şey söylemiyor. Diyor ki bugün sana bir tane not geldi. Bir lastikçiden, falan adam, falan şahıs gelsin lastiklerini değiştirsin. Adam şaşırıyor. Hayrola, ne oldu, kimdir, nedir? Sabahı zor ediyor. Sabahleyin kalkıyor. O hanımının verdiği not adresi gösteren yere gidiyor. Diyor ki hayrola, bu nedir? Diyor sen falan mısın? Üç gündür Peygamber aleyhissalatü vesselam benim rüyama geliyor. Bu vatandaşın, bu arkadaşın lastiklerini değiştir diye. Sen ne yaptın ki Peygamber aleyhissalatü vesselam üç gündür benim rüyama gelip bu şekilde beni uyarıyor. O yüzden değerli kardeşlerim, ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah'ın buyurduğu gibi اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. Cenab-ı Allah muttakileri saydığı ayet-i kerimenin berisinde buyuruyor ki onlar darlıkta ve sıkıntıda infak edenlerdir. Değerli kardeşlerim, ne infak edecek isek o bizde gelecek. Yoksa dünyada kazandığımız malımız, mülkümüz o kabre girdiğimiz vakit gerimizde, berimizde kalacak. Bizde gelecek olan, yanımızda şefaatçi olacak, yanımızda başımızda belirecek infak edebildiğimiz şeylerdir. Onlar bizimdir. Yoksa değerli kardeşlerim, hiç kimse öteki dünyaya, ahirete malını, mülkünü götürmemiş ama o malından, mülkünden bir şey infak etmiş ise onun çeteresini götürmüştür. O yüzden Cenab-ı Allah bu mübarek Ramazan ayı içerisinde infak etmeyi başarabilenlerden eylesin. Cenab-ı Allah kıldığımız, kılacağımız namazlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eylesin. Cenab-ı Allah okuduğumuz, okuyacağımız mukabelelerimizi kalbimize, vücudumuza tesir eylesin. Veşfi merdana verham mevtana ve tekabbel duaana bi hurmetil Fatihate ma'as salavat.